Merhabalar. Bugün sevgili Atakumlulara, Samsunlulara güzel bir haberim daha var. Zira 2009 yılında geldiğimizde 6 tane belediye birleştirilmişti. Yasal olarak birleştirilmişti. Fiilen onun gerçekleştirilmesini biz yapacaktık. Bu 6 tane belediyeyi bir araya getirmek, onun kurumsal yapısını düzenlemek, mekansal durumunu düzenlemek gerçekten çok sıkıntılıydı. Belediyemizin birçok birimi farklı farklı binalarda idi. Bu yaklaşık olarak işte 4 yıl bugüne kadar böyle sürdü ve büyük zorluklarla da karşılaştık. Bir araya toplanmak, bir araya gelmek, bir takım sıkıntılar çektik. Sonuçta burada bir bina vardı, yetersizdi. Asla bir ilçe belediye binası olabilecek durumda değildi. Bir ilk kademe ya da alt kademe belediye binası görevi yapmıştı, yapabilirdi. Ama bir ilçe belediye binası mümkün değildi. Sonuçta ya bu binayı yıkmak gerekiyordu, yerine yeni bir tasarımla yeni bir bina, ilçe belediye binası yapmak gerekiyordu. Ya da bu binada ne yapabiliriz diye düşündük. Sonuçta bu binayı yıkmanın uygun olmayacağına karar verdik. Acaba işte etüt ettirdik mühendislik kurumlarına, üzerine devam edebilir miyiz diye. Sonuçta üzerine çelik konstrüksiyondan devam edip 3 tam kat, bir de üstünde sosyal anlamda kullanılabilecek çok büyük ve çok güzel bir lokal yaptık. Bir büyük kullanım alanı, sosyal mekan ürettik. Ama bu büyük ilçe belediye binasının kesinlikle büyük bir arşive ihtiyacı vardı. Bodrumları doldurduk, olmadı. Aşağıdaki yemekhaneyi doldurduk, olmadı. Sonuçta 3 kat, o da büyük. İlave ayrıca arşiv anlamında kullanılabilecek mekanlar ürettik. Genel olarak binaya yeniden bir biçimlenme söz konusuydu. Yeniden tasarladık. Binayı yeniden modernize ettik. O ilk zamanki basit görünümünden daha ihtişamlı bir görünüme kavuşmuş oldu. Ve şimdi bütün birimlerimizi buraya topladık. Bütün birimlerimiz buradadır. Kaymakamlık da binamızda şu anda görevini sürdürüyor. Kaymakamlık da yerine taşındıktan sonra Atakum Belediye Binası çok uzun yıllar kullanılabilecek, rahat kullanılabilecek bir durumda. Bu yeni durum, yeni binanın tasarlanmış durumuyla biz de yeni bir yapılanmaya gittik. Özellikle de halkımızı karşılamak, onları rahat ettirmek, onların sorunlarını dinlemek, almak, çözmek noktasında çok iyi görev yapacağını düşündüğümüz bir çözüm merkezi de oluşturduk giriş katında. Ayrıca bir büyük çevre düzenlemesi yaptık. Oldukça kapasitesi yeterli sayılabilecek belediye için yani küçük olmayan bir kapalı otopark yaptık. Kapalı otoparkın üstünde bir belediye meydanı ürettik, yaptık. Çevre düzeniyle beraber bakıldığında gerçekten çok uyumlu, çok güzel olduğunu en azından düşünüyoruz. Buraya bir de anıt gerekiyordu. Atatürk anıtı gerekiyordu. Öyle küçük işte daha önce bir anıt vardı. Daha doğrusu bir heykel vardı. Her yerde rastladığımız bir heykel vardı. Biz daha farklı bir şey, bir kompozisyon olsun dedik. Bir anıt biçiminde bir şey olsun ve buradan hareketle bir rölyef anıt, Atatürk anıtı tasarladık. Üniversitemizle beraber, üniversitemizin hocalarıyla beraber onu da, binayı da, meydanı da, çevre düzenini de, otoparkı da birlikte açma noktasına geldik. Şimdi bu güzel çalışmalardan sonra ortaya konan bu emek ve geleceğe hitap edebilecek bu yapıyı açmak üzere bu cumartesi günü saat 13'te halkımızı, Atakumluları, Samsunluları bu güzel açılışımıza bekliyoruz. Bir sevincimizi paylaşmak istiyoruz. Burada daha güzel hizmet, daha kaliteli hizmet verebileceğimizi, mekansal anlamda çok sıkışık, dar, sıkıntılı bir durumdan kurtulduk. Bu iyi çalışma imkanları, ortamı halkımıza da daha iyi yansıyacak diye düşünüyoruz. O nedenle halkımızı, yani siz saygıdeğer dostlarımızı açılışımıza bekliyoruz. Bizimle beraber olursanız bundan çok mutlu olacağız. Ben çok teşekkür ederim. Gelirseniz inşallah cumartesi günü görüşeceğiz. Sevgi ve saygılar sunuyorum.